When I'm with you.
Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü videomuzda size arkadaşlarınızla yapabileceğiniz, yani bir sunucuda arkadaşlarınızla yapabileceğiniz 5 tuzak göstereceğim size arkadaşlar. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız da beni çok mutlu edersiniz. Haydi videoya geçelim o zaman. İlk tuzağımız gördüğünüz gibi TNT tuzağı. Bunu herkes biliyordur. Sadece nereye yapılması gerektiğini ve nasıl yollarla yapılması gerektiğini size göstereceğim. Gördüğünüz gibi bak. Şurada bir tane basınç plakası var. İnsanlar evine girdiğinde burayı hiç fark etmiyor. Mesela diyelim ben bu evin sahibiyim. Az önce birazdan patlama olacak. Haberiniz olsun. Diyelim ben bu evin sahibiyim. Geçtim böyle işte bir şeyler yapıyorum. Bastım mı lan? Aa, patladı bir anda. Gördüğünüz gibi hem orada ölür hem sandığı şuralardaysa falan da itemleri patlar. Ben sadece bir tane TNT koydum. Siz daha da fazla koyabilirsiniz. Haberiniz olsun. Birinci tuzağımız böyleydi. Her şey at, her şey at. İkinci tuzağımız arkadaşlar. Bakalım. Demir bu. Bir obsidyen gerekiyor. Örümcek ağı, demir kapı ve taş basınç plakası. Şimdi klasik şey tuzağı. 4 tane kapıyı çevresel bir şekilde kapıların yani dış tarafı hep içe bakacak. Bak bunun ikisi içe bakıyor, içe bakıyor, içe bakıyor. Ve buna giren bir insan kurtulamaz. Şunu veya şunu kırması gerekiyor. Ya bu çok etkili bir tuzak değil ama iyiden kötüye doğru gidiyoruz. Yani kötüden iyiye doğru gidiyoruz işte. Çok etkili bir tuzak değil. Bunu kırar kurtarır. Şunları kırar kurtulur. Ondan sonra buradan çıktığında daha da büyük bir şey karşılıyor. Örümcek hop böyle örümcek ağına takılacak. İkinci tuzağımız da böyleydi. Hay senin yağmuruna. Üçüncü tuzağımız işe obsidyen, kaktüs ve su kovası gerekiyor yine. İlk önce geliyoruz arkadaşlar böyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. İşte siz ne kadar büyük yapmak istiyorsanız böyle ortası bir blok kalacak şekilde böyle kare bir ortam hazırlıyorsunuz ve ortasına kaktüs koyuyorsunuz. Altına da kum. Sonra buralara böyle dalgalı bir şekilde olduğu için buralara da suyu koyduğunuzda siz böyle yapsanız da buraya atıyor. Arkadaşınıza siz mesela atıyorum derseniz ki kanka gel ben buraya tavuk farm yaptım gel bak diyecek dediğinizde arkadaşınız buraya gelecek. Siz onu al diye böyle iteceksiniz. Arkadaşınız böyle çıkmaya çalıştığında da siz bir çıkayım. Arkadaşınız burada diyelim. Burada cebelleşeniz siz de ona vuracaksınız, böyle çıkmasını engelleyeceksiniz. Bu da güzel bir tuzak. Bunu da yapın. Bu da çok güzel.
Bu da mesela bunu şey olarak ayarladım ben. Mesela gerekenler lav kovası, örümcek ağı. Öyle şu taştır, merdivendir falan yapmıyorum onları çünkü siz değiştirebilirsiniz. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz onları arkadaşlar. Bunu ne olarak yapabilirsiniz? Mesela arkadaşınız oyundan çıktı diyelim. Oyundan çıktığında siz oyuna devam edersiniz. Onun çıktığı noktaya bunu yaparsınız. Arkadaşınız mesela burada mı çıktı? Buraya bunu yaparsınız. Böyle arkadaşınız böyle acı çekene kadar lava düşer. Siz de burada onu gülersiniz. Ha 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 ha. Çok güzel. Arkadaşlar bu arada bunun part 2'si gelecek. Yapı hilelerinin. Kanalda aktif kalmayı unutmayın. Bugün ikinci videosu olarak da yapı hileleri gelecek. Bu hilemiz de böyle bir şeydi. Bence bunu da yapın. Hepsini yapın. Çok güzeller. Arkadaşlar bu ise gereken malzemeler demir parmaklık, su kovası ve obsidyen. Söyleyeyim mi? Obsidyen. Arkadaşlar bunun için geliyorsunuz. 9'a 9'luk bir alan yapıyorsunuz. İlk önce obsidyeni kaplayın. Ondan sonra gelin suyu içine koyun. Demir parmaklıkları böyle koyun. Şimdi şey diye soracaksınız. Bu niye burada? Arkadaşlar onlar neden orada? Hemen açıklayayım. Çünkü hemen nasıl yani şöyle eğil, ha, bak. Şuraya geldiğimizde bir hava boşluğu oluyordu. O hava boşluğunu da şöyle kapatıyoruz. Görüyorsunuz oraya su koyuyorsunuz. Dışına da demir parmaklık koyunca su geçmiyor. Yani arkadaşlarınız burada sıkışıp kalıyor. Yani çıkması aşırı zor. Yani çıkması için bunda netherite kazma üstüne bir de verimlilik falan olması gerekiyor. Bu da böyle bir hile. Sonra üstünü kapatırsanız böyle böyle kalır. Bu da böyle bir hileydi. Eğer videomu beğendiyseniz yani like atıp yorum atmayı unutmayın. Arkadaşlar lütfen like atın. Instagram hesabımda şu an ekranda yazıyor. Onu da takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.